Almanya'da bir televizyon programında bir akademisyen tarafından Başbakanlık Hususi Kaleminde bulunan bir belgeden bahsedildi. Buna göre bin dokuz yüz kırk üç yılı Eylül ayında Ankara'daki Almanya Büyükelçiliği'nin bir istihbarat görevlisi o tarihte Türk istihbaratının başında bulunan Naci Perkel'i ziyaret ederek şunları söylüyor. Alman sefiri Von Papen tarafından gelen telgrafta adaları Türkiye'ye teslim etmek istediklerini, Cumhurbaşkanı İsmet İnönü ile konunun görüşülmesi ve teklifin kabul edilip edilmediği hakkında dönüş bekleniyor. Başbakan Şükrü Saracoğlu durumu hemen o sırada Kars'ta bir yurt gezisinde bulunan Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'ye bildiriyor. Gelen cevap şu şekildedir. Adaları kayıtsız ve şartsız kullanmak üzere alabiliriz. Yoksa bu yüzden İngilizlerle Yunanlarla ihtilafa giremeyiz. Bu cevabın verildiği dönemde İkinci Dünya Savaşı sürmektedir.